Orucum, sana bahşettiğimiz acılar hürmetine lokmalarımızı dergah hizmetinde kabul ve makbul eylesin ya Rabbi. Mübarek Muharrem ayında kurtuluşa eren peygamberler hürmetine, Nuh Nebi'nin gemisine binip de kurtulanlar gibi bizleri de Ehl-i Beyt'in kervanına dahil eylesin ya Rabbi. Canlarını başlarını feda ederek senin hak yolundan ayrılmayan mazlum Kerbela şehitleri ve şehitler serdarı İmam Hüseyin'in aşkına lokmamızı kabul eyle, yardımını bizden esirgemeyesin ya Rabbi. Ehl-i Beyti hanedanı bizlerden razı ve hoşnut eylesin. Ey yüce Allah'ım!
Küllü yevmin aşura, küllü arzun Kerbela diyorlar. Oradan çıkarılacak dersleri taze tutmak için her yer Kerbela, her gün aşura diyorlar. Biz de Kerbela şehitlerini sevgiyle, saygıyla, hürmetle ve hüzünle anarken bütün kötülüklerin şahsında simgeleştiği Yezid'i de ona karşı mücadele etme azmiyle aklımızdan geçiriyoruz. İyiliğin kötülüğe karşı mücadelesi hiç bitmeyecek. Bizler iyilik yanında saf tutanların yürüyüşü ve mücadelesi de hiç bitmeyecek. Tabii şartlar ne olursa olsun yine insanlık tarihinin her olayında olduğu gibi bizim gibi bunu binlerce yıl sonra ya da yüzlerce yıl sonra açıp bakanlar, okuyanlar ya da büyüklerimizden dinleyenler için yine bir de umut var. Güzel bir muştu da var. İşte Zeynel Abidin'in sağ kalmasında simgeleşen şartlar ne olursa olsun mücadelemizi sürdürmek, şartlar ne olursa olsun umutlu olmak ve geleceğe doğru omuz omuza, kol kola iyilikten yana tavrımızı sürdürmek. Bu azimle, bu duyguyla hepinizin tekrar hizmeti kabul olsun. Varlığınız için, dostluğunuz, komşuluğunuz için, yol arkadaşlığınız için teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin.
Hüseyin'im, vah Hüseyin'im.
Kerbela'nın yazıları, şehit olmuş gazileri, Fatma ana kuzuları, Fatma ana.